Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz iyi olmaya çalışıyoruz. Size hayırlı cumalar bu arada. Damlasu merhaba de aşkım. Merhaba de. Arkadaşlar bugün Damlasu okula gitmedi. Biraz azıcık midesi bulanmış. Ama hasta değilim de. Şanım da yediğim bir şey mi dokundu anlayamadım da. En son yatmadan önce kavun yemişti. Belki o mu dokundu bilmiyorum. Sabah da biraz midesi bulanık gibiydi. Ondan okula götürmeme kararı aldım. Dedim orada bulanırsa öğretmen de hani müdahale edemez. İster istemez kusar musar. Şükür şimdi iyi. Öğlen saatleri biz işte sabah kahvaltımızı ettik, yedik, içtik. Öğlen çorbasını içti Damlasu. Şimdi Emine'ye doğru gidiyoruz. Nasip olursa.
Dün.
Ha evet. Dün gidiyoruz. Kalk bakalım. Gel tut elimi. Kalkar mısın? Hadi kalk bakalım. Aferin. Boyunu poştunu dövsünler. Ablalar abiler. Boyun poştum bu şekilde de. Şöyle bir yarım tişört giydirdim. Ne uzun ne kısa. Tam bu mevsimde. Ay yanağını görüyor musunuz? Daha çok belli oluyor. Aşkım merhaba de annem. Merhaba de. Ne mi cana? Saçları hala örgülü. Allah nasip ederse. Babası derince bucu bucu edecek Damlasu. Akşamüstü. Evet. Ben çok mu tatlıyım acaba de. Çok mu tatlıyım, tatlı mıyım de. Öyle okula gitmedim diye delirdi. Böyle ağladı, ağladı, ağladı. Çok ağladı. İstiyordu. Ya ben bileydim çok az böyle bir mide bulantısıydı hani. Arkası gelmeyen bir mide bulantısıydı. Okula götürdüm. Öğretmenini, okulunu çok seviyorum de. Şimdi şurup içtiği için biraz sersemledi. Ha gidelim diyor artık. Gel bakalım. Aç kapıyı o zaman. Kapıyı açar mısın annem? Aferin aç. Ha aç annem aç. Şimdi şey düşünüyoruz. Bu yataktan düştü, şu yanağı morardı ya. Yatağın kenarlarına öğretmenimiz vurma aşkım. Kenarlıklar satılıyormuş Trendyol'da, öyle bir şey almayı düşünüyoruz. Bir daha böyle bir tehlike denk gelmesin diye Allah korusun. Allah tüm çocuklarımızı korusun ya Rabbim. Öyle koruma olursa hani yatağı değiştirmemize gerek kalmayacak. Böyle arkadaşlar biz şimdi çıkalım yola. Görüşürüz orada. Gel bakalım neler var.
Öyle mi? Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz eve geldik. Marketten ben çok bir şey almadım. Şokta yarı yarıya indirim gösteriyordu ama geçenlerde ben muhteremle gittiğim için alma gereği duymadım. Şöyle yapayım. Şimdi eve geldik. Emine ile biraz oturduk. Sonra Emineler gitti. Ondan sonra ben yemek hazırlığına başladım. Damla suyu da yatağına yatırdım. Damla suyu yatırmadan önce bizim apartmanda bir vefat vardı. Allah rahmet eylesin. Bugün 7.siymiş. Şöyle pilavlı tavuk vardı. Damla suyu ondan yedirdim yemek öncesi. Bir paket daha var. Onu da yemekte tabaklara paylarım. Şöyle göstereyim sofrayı. Esra Erol olmazsa olmazımız. Sofrada ne var? Balığın yanına roko, maydanoz güzel yakışıyor. Ve brokoli kaynatmıştım 2 gün önce. Muhterem 2 gündür mesai kaldığı için yemek yememişti. Bir de mutlaka balık yedikten sonra helva tüketmemiz gerekiyormuş. Helvayı da keseceğim birazdan. Helva da balığın içindeki o kötü olan bir maddeyi normale çeviriyormuş. Balığı nasıl yaptım? Şöyle göstereyim size. 2 tane çupra almıştım. 2-3 tane de patates kıydım. Ondan sonra soğan, limon, zeytinyağı, tuz. İstediğiniz baharatı atabilirsiniz. Ben bunu çarşamba günü aldığımda tuzlamıştım. Buzluğa atmıştım. Tekrardan tuz atmadım. Yeterli. Çünkü tuz ayarını yapamazsam güzel olmuyor. Öyle bir 200 derece fırında biraz pişsin bir saat kadar. Ondan sonra şimdi Damla Su'ya bakalım ne yapıyor. Damla Su. Aşkitom. Nerede Damla Su? <laughs> Aşkım. Annem. Şu anda elinde kumanda devamlı televizyonu açıyor. En büyük hobisi o. Annem, kumandayı ağzına atma aşkım. Hadi bebeğe basar mısın bir kere, görsün ablalar abiler. Hadi. Bebek nerede bebek aşkım?
Ha? Bebek nerede? Bas annem, bebeğe bas. Bebeğe bas. Ha, ağzında basıyor arkadaşlar. Öyle Damla Su'da bir yürüyüş yapmış oldu gündüz. Bir de şöyle bir şey göstereceğim. Şimdi biz geçenlerde ben fotoğraf var mı diye muhtereme söylemiştim. Hem muhterem hem benim fotoğrafım var. Damla Su'ya fotoğrafı veriyorum. Tepkisini göstereyim size. Damla Su, aşkım. Bu kim annem? Bu kim? Al elini. Al elini. Kim bu? Baba. Baba. Muhterem. Görüyor musunuz? Gülüyor. Nerede baba? Baba. Baba. Muhterem. Şimdi anneyi göstereyim sana. Hani anne? Anne nerede? Al bakalım. Bak bakalım. Anneye bakar mısın? Hani anne? Anne. Anne. Tanıdın mı sen bunları? Hani baba? Baba. Baba nerede aşkım? Babası. Öptü seni babası. Öpüyor babası. <laughs> Bunu fark ettim fotoğrafları gösterince. Diğer albümleri de gösterip ne tepki verecek onu merak ediyorum. Daha sonra yapacağım. Şimdi kızlar ne yapıyor? Kızlara da şey vermiştim. Bu pilavlı tavuğu vermiştim. Biraz ondan yediler. Ben yemek yerken biraz daha onlara bir şeyler hazırlayacağım. Görüyorsunuz değil mi? 4 tane. Aşklarım. Nasılsınız? Annem. Şanslı. Kızım. Ne yapıyorsun kızım? Nasıl cevap veriyor görüyorsunuz mu? Öyle bunların da yemek olayını biz yemek yerken mutlaka onlara da vereceğim. Öyle arkadaşlar. Muhterem gelince de görüşürüz. Böyle günümüz devam ediyor. Herkese bizden yeni günden merhaba. Günaydın. Hayırlı sabahlar Damla Su. Günaydın. Nasılsın aşkım? Arkadaşlar içerinin halini görmeyin bakın. Şuradan kenardan göstereyim. Ben onu oraya bıraktım Damla Su'yu. Sabah oynasın diye. Bütün oyuncakları dağıtmış hanımefendi. Kim toplayacak onları? Kim toplayacak? Ha? <laughs> Nasılsın Damla Su? Nasılsın? İyi misin aşkım? Biz kahvaltımızı ettik. Biz baba olmayınca çok fazla şey yapmıyoruz. Teferruatlı etmiyoruz. Şöyle o da geliyor. Bak ben gidiyorum, o geliyor. Yumurta haşladım Damla Su'ya. Labne peynirli, zeytinyağlı. Hem bağırsaklarını çalıştırsın hem de protein alsın diye. Damla Su gel buraya. Aşkım gelir misin buraya? Daha şimdi ata bindirdim. Bir saattir neredeyse şeyde salonda oyuncaklarla oynuyor. Salonu bir göstereyim hanımefendi. Salonu bir göstereyim yaptığın şeyi.
Şuraya bakın. Ama canı sağ olsun. Dağıtabilir. Sıkıntı değil. Damla Su. Damla Su. Şimdi bir ileri bir geri bir saat kadar da ata binsin. Ben de şu küçük odayı bir toparlayacağım. O kadar karıştı ki. Toparladıktan sonra orada yürüme bandı var arkadaşlar. Damla Su'yu ona bindireceğim bir yarım saat kadar. Ondan sonra bugün babamız çalışıyor. Babamız olmayınca Damla Su çok mutsuz. Hani baba nerede aşkım? Çok mutsuz da değilim de. İyiyim de. Hava biraz artık bilmiyorum diğer illerde nasıl ya da Türkiye dışından izleyenler neler yapıyorsunuz? Havalar nasıl oralarda? Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Burada soğumaya başladı. Normalde bizim İzmir sıcak bir bölge ama artık Ekim'in ortasına geliyoruz. Bugün ayın 7'si mi öyle bir şey galiba. Çok da güzel bir şey bu. Soğumaya başlayınca çoraplar giyilir. Uzun kollar giyilir. Size böyle konuşmuş oluyor. Ablalar abiler de beni nereden izliyorsanız izleyin ama sonuna kadar videolarımı izlerseniz de beni mutlu etmiş olursunuz da. İzlenme saatinin dolması için bizim videoları açtığınızda mutlaka sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Ben ne yaptım? Sabahtan beri mutfağı toparladım. Mutfaktan sonra çamaşır atmıştım. Arkadaşlar duvarın hali bu şekilde. Bu duvarı bu kışın geçmesini bekleyeceğiz artık. Yaza doğru yaptıracağız. Ne anlatıyordum? Sabahtan beri her yeri bir toparladım. Çamaşır atmıştım. Ondan sonra biz sabah kaç gibi babası 7'de gitti. Biz de 7'den önce 6'da mı ne Damla Su uyandı. Ondan sonra uyandıktan sonra biraz çizgi film izledi. İzlemekle değil de sesini dinliyor. Çünkü net göremiyor Damla Su böyle yakın bir mesafe olmadığı sürece. Ondan sonra tekrar uyuması için ısrar ettim ama <laughs> ısrarım yersiz oldu. Uyumak istemedi. Ondan sonra saat 8 gibi dayanamadı. Biraz uyudu. Bir saat kadar 9 gibi. 9 gibi uyuduktan sonra da kalktı. Kahvaltısını ettirdim. Ben de ettim. Ben de aperatif yani öyle masayı falan kurmadan Damla Su'yu hemen yedirdim. Kendim de öyle. Gerek duymadım ya çok fazla. Öyle arkadaşlar.
Yeni gelen aboneler var. Özellikle tekrar söyleyeyim, Şanslı Anne Emine'den gelen onların izleyicileri var. Hoş geldiniz diyoruz. Bizi zevkle izlerseniz çok memnun kalırız. Bizi izleyip de Şanslı Anne Emine'yi bilmeyenler için de oraya da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Çok iyi niyetli, nasıl diyeyim size, ne derler? Yani her sese kulak veren bir insan. Mesela ben onunla yazıştığımda hiç hayır demedi. Instagram'dan falan yazışıyoruz. Sorular soruyorum. Onun da özel bir oğlu var. Sağ olsun yardımcı oluyor. Sonra şöyle çamaşır atmıştım. Çamaşırları serdim. Dışarıdaki kızlara yemek koydum. Kapıyı şu anda açmıyorum. Daha biraz daha serin. Bir 12 olsun. 12 olduktan sonra güneş biraz aşağı indi mi sıcaklık basıyor. Öyle. Bu odaları falan toparladım. Şimdi Damlasu'nun oynadığı odayı toparlayacağım. Ve dediğim gibi şu küçük odayı bir toparlayayım. Bakın aşırı derecede yayıntı, karışıklık. Böyle karman çorman olan her şey benim kafamı daha çok dağıtıyor. Bir dip temel dün makine tutmuştum. Bugün sadece bir gırgır yapıp toz alabilirim. Ben genelde öyle yapıyorum. Bir gırgır, bir toz. Damlasu kapıyla uğraşıyor. Bazen ötüyor. Kapıyı kilitleyelim annem. Hı. Olmaz olmaz açar bir de. Zaten tamamen hani ayaklanıp kendi bir şeyleri yaparsa bilmiyorum, tutmayın bu kızı. Çok meraklı. Evet. Çok meraklıyım dedi. Arkadaşlar yanağı düzelmeye başladı. Yeni izleyenler varsa Damlasu yataktan düştü. Maalesef. Küçük bir kaza atlattı ama çok şükür Rabbime daha böyle beterinden korusun tüm çocuklarımızı. Amin de annem. Damlasu sabah ezanla uyandı. Ezan sesine bayılır Damlasu. Damlasu, sen ezanı seviyor musun aşkım? Böyle arkadaşlar, bu vlogu da burada kapatalım. Sen ezanı seviyor musun? Allah Ekber, Allah Ekber seviyor musun? Allah Allah. Ha? Allah Ekber, Allah Ekber. Allah Ekber, Allah Ekber. Ha? Çok sever ezanı arkadaşlar. Öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim de. İnşallah konuşup ben anlatacağım size derdimi de. İnşallah ilerleyen senelerde. Herkese iyi seyirler. Tekrardan yeni gelen aboneler teşekkür ederim de. Görüşürüz. Öptüm sizi de. Öpücük ver. Öpücük ver anne. <laughs> Görüşürüz. İyi seyirler şimdi.